Uğruna savaştığım vatan dediğim o toprakları birkaç sandık hazine Yunan'a sattı. Hem de kim biliyor musun? Yine uğruna canımı vermeye çekinmeyeceğim bir paşa yaptı bunu. Sadece vatanı satmakla kalmadı, bir de beni sırtımdan vurdu oğlum. Üstelik vuranı da göremedim, o kadar kalleş bir kurşun. Öyle orada yatarken gözümün önünde bir tek siz vardınız. Benden sonra ne olacaksınız diye düşündüm. Bir de gözümün önündeki o mücevherler, her birinin üstünde masum insanların kanı var.
Sayıkladın durdun. Cevdet kim?
Senin dilini koparırım.
Yunanlılar Selanik'i savaşarak kazanamayacaklarını anlayınca paşalara sus payı vererek alabileceklerine kanaat getirmişler. 3 sandık altına satılmış Selanik. İçi Agop'un zinetleriyle dolu 3 sandık dönüp dolaşıp geri gelmiş Osmanlı'nın eline yeniden.
Azize ile nasıl evlenecektin? O gerdanlığı benden önce ona taktın değil mi? Azize ya. Peki o gerdanlık Selanik'i satarken mi verdiler sana? Albay Cevdet de orada mıydı?
Cevdet. Cevdet kardeşim benim.
Sırtından mı vurdun kardeşini?
Burada. Orada durdu ama ölmedi demiş. Ölmedi. Her defasında kurtuldu. Evet. Evet. Eftalya ne yaptığını sanıyorsun? Çöz şunları bak yoksa...
Yoksa ne? Yoksa öldürür müsün? Miralay, Tevfik. Bıktım. Senin yalanlarından da, tehditlerinden de bıktım.
Beni vuracak mısın? Sevdiğin adamı mı vuracaksın?
Sanma. Çünkü sen buna değmezsin. Evvela Azize'ye gideceğim. Selanik'te kocasını sırtından vuranın kim olduğunu söyleyeceğim. Esas vatan haininin kim olduğunu. Bakalım o vakit Azize'nin senden bir işi kalır mı?
Eftalya, haklısın. Başkalarına yalan söyledim. Azize'ye bile yalan söyledim. Hayatta kalmak için yalan söylemeye mecburdum. Ama sana hiç yalan söylemedim. Hiç söylemedim. Hep seni sevdim. Bunu görmüyor musun? Hasetinden ikimizi de yakacaksın. Hadi Eftalya. Hadi çöz beni. Küçük bir işim var. Onu halledeyim. Sana çok güzel havadislerim var. İnan bana. Hadi. Hadi güzel. Hadi.
O vakit zabitler gelene kadar burada böylece beklersin.
Öldürürüm seni! Öldürürüm seni! Eftalya! Çöz beni! Bak böyle bir şey yapmaya kalkarsan babanı bir daha göremezsin, anladın mı? Çöz şunları! Çöz! Çöz! Çöz beni! Çöz beni! Dinle! Gel! Çöz! Çöz beni!
Hoş geldin. Geç, buyur.
Rahatsız ettim Hasibe Ana. Nasılsın? İyi misin?
Şükür.
Bu kızcağızımız kim acaba? Biz tanışmıyoruz da.
Tanışıyoruz.
Hı.
Hasibe Hanım.
Hı.
Madem Azize Hanım gecikti, size söyleyeyim. Babaanne Tevfik amca mı geldi?
Evet Hilal, bol şekerli bir kahve de ona yapıver. Sizi dinlerim.
Söyleyeceklerim Cevdet Albay'la alakalı.